Var orada sarkan malzemeler. O şekilde yani biz görmedik. Biz geldiğimizde böyleydi. Hatta şu şimdi arkadaşlar balkondan baktılar. 5. katta bile çatının malzemeleri var. Şu şeyden, şu bordo olan malzemeler çatının balkonu. 5. katın balkonunda. Ve orayı da çekerseniz hala sallanan parçalar var. İnşaat ustaları da çıktılar, hala yani çocuklar söylüyor düşecek parçalar var diyorlar. Allah korusun bir rüzgar daha olsa yani bir insanın başına bile gelebilir. Ben bir dakika önce şu kapıdan indim, eve çıktık, geri indik. Bu yani durum. Aslı malı malzeme almaya indi, bir bakıyor bu şekilde.
Anlaşıldı merkez. Çarşı polis merkezine geçince Bayrakçı kuru yemiş var. Onun önündeyim şu an. Anlaşıldı efendim. 57-19, 57-15 takip edebildiniz mi? 57-19 bir dakikada ikinci ambulansa çıktı tamam. Polis merkezine yönlendirdim ben. Orada arkadaşlar yardımcı olursa uygun olur. 15. 57-15 takip.